on dört Mart iki bin yirmi beşte gerçekleşecek olan ay tutulması, gökyüzündeki birçok astrolojik olayı etkileyen önemli bir dönüm noktası olarak karşımıza çıkıyor. İkizler Burcu'nun etkisi altında gerçekleşecek bu ay tutulması, iletişim, öğrenme ve sosyal etkileşim konularında derin değişimlere yol açabilir. İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür, iletişim ve bilgi alışverişinin sembolü olarak bilinir. Bu nedenle bu tutulmanın etkileri, bireylerin düşünce yapıları, iletişim tarzları ve sosyal ilişkileri üzerinde yoğunlaşacaktır. Ay tutulmaları genellikle tamamlanma, içsel dönüşüm ve farkındalık dönemleri olarak değerlendirilir. İkizler Burcu'ndaki bu tutulma, insanların düşüncelerini ve hislerini sorgulamalarına, ilişkilerinde açık ve dürüst olmaya teşvik edecektir. Bu süreçte bireyler kendilerini ifade etme biçimlerini gözden geçirebilir, belki de uzun zamandır bastırdıkları duyguları açığa çıkarma fırsatı bulabilirler. Bu durum bazı ilişkilerin sona ermesine veya yeni başlangıçlara yol açabilir. İkizler Burcu'nun meraklı ve öğrenmeye açık doğası, bu ay tutulması sırasında bilgiye olan açlığı artırabilir. İnsanlar yeni şeyler öğrenmek, farklı bakış açıları kazanmak ve kendilerini geliştirmek için daha istekli hale gelebilirler. Eğitim, seyahat ve sosyal etkileşimler bu dönemde ön plana çıkabilir. Bu dönemde bireyler yeni beceriler edinmek için çeşitli kurslara katılabilir, farklı kültürlerle tanışabilir ve sosyal çevrelerini genişletme fırsatı bulabilirler. Ancak bu süreçte dikkat edilmesi gereken en önemli nokta yüzeysel bilgilere kapılmamaktır. Derinlemesine araştırma ve öğrenme isteği bu tutulmanın olumlu etkilerinden biri olacaktır. Ay tutulması aynı zamanda ilişkilerdeki dengesizlikleri de gün yüzüne çıkarabilir. İkizler Burcu'nun etkisiyle insanlar arasındaki iletişim sorunları belirgin hale gelebilir. Bu dönemde bireyler arası yanlış anlamalar ve iletişim kopuklukları yaşanabilir. Ancak bu durum aynı zamanda sorunların çözülmesi için bir fırsat sunar. Açık ve dürüst bir iletişim kurmak ilişkilerin güçlenmesine yardımcı olabilir. Bu süreçte insanlar kendilerini ifade etme konusunda cesur olmalı, hissettiklerini açıkça dile getirmelidir. Bu ay tutulması aynı zamanda zihinsel bir yenilenme süreci olarak da değerlendirilebilir. İkizler Burcu'nun etkisi altında bireyler düşüncelerini yeniden yapılandırma, gereksiz yüklerden arınma ve yeni hedefler belirleme fırsatı bulabilirler. Bu dönemde zihinsel olarak daha hafif hissetmek, yaratıcılığı arttırmak ve yeni projelere yönelmek mümkün olabilir.
İkizler Burcu'nun entelektüel doğası, bireylerin düşüncelerini daha geniş bir perspektiften değerlendirmelerine yardımcı olacaktır. Ayrıca bu ay tutulması sosyal medya ve dijital iletişim alanında da önemli değişimlere yol açabilir. İnsanlar sosyal medya platformlarında daha aktif hale gelebilir, yeni bağlantılar kurabilir ve fikirlerini paylaşma konusunda daha cesur davranabilirler. Ancak bu süreçte dikkatli olunması gereken bir diğer nokta, bilgi kirliliğine kapılmamaktır. Doğru ve güvenilir kaynaklardan bilgi almak bu dönemde daha da önem kazanacaktır. Sonuç olarak on dört Mart iki bin yirmi beş ay tutulması İkizler Burcu'nda gerçekleştiği için iletişim, öğrenme ve sosyal etkileşim konularında derin değişimlere yol açacak bir dönem olarak öne çıkıyor. Bireyler kendilerini ifade etme konusunda cesaret bulacak, ilişkilerinde açıklık ve dürüstlük arayışında olacaklar. Zihinsel yenilenme ve bilgiye açlık bu dönemin önemli temaları arasında yer alacak. Ay tutulması aynı zamanda bireylerin kendilerini yeniden keşfetmeleri için bir fırsat sunacak. Bu süreçte iletişim kanallarını açık tutmak ve derinlemesine düşünmek olumlu sonuçlar doğuracaktır.